Telkin hastalık inancımızı ve algımızı değiştirirse etkili. Yoksa yıllardır olumlama adı altında binlerce insan telkin çalışması yapıyor. Bir tane düzelmiş vaka var mı? Yani telkin de bakın bu anlamda tek başına yeterli değil. Hastalık algısını ve inancını dönüştürmediğimiz sürece, telkin bu amaca hizmet ettiği sürece anlamlı. Telkinle bir sorunu da pekiştirebilirsiniz. Telkin tek başına sihirli bir güç değil. Bakın nerede nasıl kullandığınıza bağlı. Bıçak gibi adam da öldürürsünüz, yemek de yaparsınız. Dolayısıyla arkadaşlar hasta olmadığımıza evvela zihin düzeyinde ve bilinçaltı düzeyinde ikna olacağız. Daha sonra ikinci aşamaya geçeceğiz. Tamam, yaşadığımız psikoloji hastalık değil. Ama bozukluk deniyor. Hayır, bozukluk da değil. Çünkü bozulan da bir şey yok. Bir psikoloji değiştiğinde ve bize sıkıntı verdiğinde o psikoloji ne hasta olmuş olur ne de bozuk olmuş olur. Artık şu dilimize doladığımız psikolojim bozuldu, senin psikolojin mi bozuk kavramını değiştirmemiz lazım. Kavramlar algı oluşturur, algı psikoloji meydana getirir. Dilimizden çıkan söz hem kendi zihnimizi hem insanların zihnini kodlar ve insan organizması kodlandığı yönde psikoloji üretir diye yıllardır bas bas bağırıyorum.